Arkadaşlar 5 dakika 5 dakika bile geçmedi. Daha 10 saniye önceki videodaydım. Şimdi saat. Böyle bir saatimiz var. Babamın iş yerinden geldi. Gerçek mi diye herkes soruyor. Değil. Şöyle. Bu kordonu değiştirebiliyorsun. Şöyle. Mesela böyle yapayım. Bu ekrana dokununca böyle değişiyor. Bunu yapayım. Bu da değişiyor. Bu değişmiyor. Bu da değişmiyor. Bu değişmiyor zaten. Şu yan tuşa basınca bu. Tekerleği döndürünce yakınlaşıyor, uzaklaşıyor. Şöyle zamanlayıcı falan var. Şöyle. Pusula var. Bu arada çok şey telefon bağlayınca oluyor, o yüzden her şeyi gösteremem. Şurada stres var. Aa! Düşük de anormal olmuş. Tamam. Şurada bank şeyleri var. Şöyle yapmam lazım ben gösterebilmem için. Görülüyor mu ki? Görünüyor. Ondan sonra zamanlayıcı da var. Ayarlar. Kan oksijeni, kan atış hızı, kan şekeri düzgün göstermiyor. Uyku var. Ondan sonra tansiyon var. Hesap makinesi var. Şurada günlük şeylerini gösteriyor. Yapman gereken. Yürüme falan. Facebook var da kullanılmıyor o kadar. Şurada egzersiz var. Mesela dış mekan koşu yapınca şeyleri ölçüyor. Kalp atış hızı, kalori, adım, kilometre, dakikada attığım adım. Diğerini de bilmiyorum. Şöyle müzik var. Bağlanmadan olmuyor. Buradan da kapatabiliyoruz. Şöyle bir şey var. Bu. Şarj çok az bu arada. Siri var. Evet. Bunun içinde gerekiyor.
Adını da söyleyeyim ben size o uygulamanın. Bu QR kodu tarayınca zaten şey gidiyorsunuz uygulamaya. Böyle işte şuradan da saate geri dönüyoruz. Şu yanda bir tane daha tuş var. Buradan böyle flash da var. Tabi arkada kamera da var da çalışmıyor. Oradan pil tasarrufu. Hayır. Acil arama. Kart vizit. Saat tamamen kapatabiliyoruz. Yeniden başlarız. Bir de ekran kilitleme var. 3 saniye boyunca tuşa basılı tutunca açılıyor.
Kolumu havada tutmaktan kolum yoruldu. Tamam bence artık. Oğlum dün Samsunspor maçına gittik. Nasıl bir maçtı o ya? İnsan çıldırır. Dünden önceki gün, dün değil. Neyse. Hadi bay bay. See you later.